Excuse me. Excuse me. Yeah, where did you buy this camera?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees.
Belgrad'ı fethetmenin hazırlıkları her zaman bu adadan başlanmıştır.
Burns under my feet. Won't you have a drink with me? We head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance.
Güzel çalıyorlar ha. Günaydınlar arkadaşlar.
Günaydın.
Bugünü de kapatıyoruz. Bu otelden kurtuluyoruz. 3 yıldızlı bir otel ama hiç beğenmedik.
Hiçbir şey yok.
Hiç beğenmedik.
Terlik bile yok arkadaşlar. Yani şöyle bir ayağınızı yıkadığınızda <laughs> giyebileceğiniz.
Neyse şimdi buradan Belgrad'a gidiyoruz. Orada görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bir 200 kilometrelik yolumuz kaldı. İlk mola yerimizdeyiz. Askeri araçlar da geçiyor. Sebebini bilmiyorum ama bütün hepsi buralardan geçiyor ve bütün gurbetçiler, herkes burayı kullanıyor. O yüzden burada bayağı da bir kuyruk da oluşmuş. Makedonya'yı ikiye bölüyorduk. Burada 4'e bölüyoruz arkadaşlar. 0.25 çünkü bir Sırp dinarı 0.25 TL. Yani ortalama 20-25 lira civarı. Yani 20 lira diyebiliriz. Starbucks'larda 360-370 diyor. Yani bu da yine 80 liraya falan denk geliyor. Bir kruvasan çikolatalı, bir tane ıspanaklı börek, bir de sıkma portakal aldık. Burada sıkıyorlar taze. Bunun içinde su var mıydı? Su burada yok yalnız. Su yok. Sen ayrı cebinden mi verdin? Ha, cebinden verdin. Sen nasıl vereceksin ki para? Sende para yok ki. Ben de öyle düşünüyorum ama. Toplamda 960 Sırp dinarı tutuyor. Yani su hariç. Burada suyu biz birazdan tekrar ödeyeceğiz. Su ödenmedi sanırım. Yani bunu da 4'e böldüğünde 240 lira yapıyor. Yani kişi başı 120 lira gibi bir rakam.
There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Yeah, where did you buy this camera?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Music in the streets, we're moving to the beat. There's something in the air that makes the city come alive. A breeze that makes you high. We'll be up till late tonight. Love gets another chance. Pretty people holding hands, uplifted by the night, the way that it should be. Can't let it slip away, 'cause this might be our final summer day. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Vereyim mi?
There's a party in the streets and the city's on fire.
Sorry arkadaşlar, biraz sağa çekebilir miyim? Evet arkadaşlar, merhabalar.
Belgrad sokaklarındayız.
Şu anda Belgrad sokaklarında Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi biz Belgrad'a geldik. Belgrad'ın caddelerinde dolaşıyoruz.
Üniversite Caddesi burası.
Tur rehberimiz eşliğinde gidiyoruz. Hatta bize burada ekstradan bir tur daha görevlendirildi. Bir görevli daha geldi. Tur rehberi.
İki rehber.
İki rehber orada. Burada zorunluymuş. Burada da Sırbistan'da kendi rehberini eşlik ediyormuş. Yani tur rehberi tutmak zorundaymışız. Buralardan falan. Şimdi biz rehberle buraları dolaşıyoruz. Biz onlardan öğrendiklerimizi size de aktaralım. Şimdilik görüşürüz.
Evet, ben de beğendim. Ya o meydan, o şeyler, o dikler şeyi. Çok güzel kaplar falan var böyle şey. Toka falan koymalık. Magnetleri çok tatlı.
Kaç euroymuş? 22 mi?
Ha.
Aa, güzelmiş ha.
Hello.
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
Wish you could slide into my bind and make me mine.
Bayağı büyük burası. Yani buraya bir gün yetmez ya.
Push play rewind. It's wet outside, and so am You wanna slide like dynamite. Lay your eyes on me.
Tuna Irmağı'dır. Aynı zamanda görmüş olduğunuz ada Büyük Savaş Adası diye geçer. Neden Savaş Adası? Belgrad'ı fethetmenin hazırlıkları her zaman bu adadan başlamıştır. Keza bu adadan doğru da Kanuni Belgrad'a gelir ve Belgrad'ı bu adanın hazırlanarak bu adadan Belgrad'a girer. Alttaki kapı Defterdar kapısı ya da gümrük kapısı diye geçer. Çünkü ırmaktan gelen bütün her şeyin gümrüğü aşağıdan tutulur ve Defterdar kapısından Belgrad'a doğru geçer. Yukarıdan gelen ırmak Tuna'dır ve adayı hem sağdan hem soldan saran ırmak da Tuna'dır. Sava Irmağı Balkanların en büyük ırmağıdır. Triglav, Slovenya Triglav dağlarından kaynar. Sağdan gelir ve tam benim sağ tarafımda, tam ortadaki boşluk alanda Tuna ile birleşir. O yüzden komple sağ taraf Uşçe tarafı diye geçer. Belgrad'ın Uşçe tarafı. Belgrad ikiye ayrılır. Bir tarihi yarımada diye düşünebilirsiniz İstanbul'la kıyaslarsanız. Burası bir tarihi yarımada olarak düşünün çünkü tam bir burun gibidir. Karşısı da Yeni Belgrad'dır. Yani eski Belgrad ve Yeni Belgrad'dan oluşur. Uşçe, Uşçe AVM'si, Uşçe Parkı, Uşçe meydanları, her şey karşı tarafta Uşçe ile başlar ve Zemun'a doğru devam etmektedir.
Çok güzel bir yer. Gerçekten gelip görünmesi gerekiyor. Yani buradaki manzara, buranın yeşilliği, Tuna Nehri'nin güzelliği, birleşimi falan yani gerçekten çok güzel. Sen ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir yer. Gerçekten gelme imkanı olan herkesin gelip görmesi gereken bir yer.
Yani bence buraya en az birkaç gün falan ayırmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, şu an nereden başlayacağız bilmiyoruz yani gezmeye.
İstanbul kapısına doğru.
İstanbul kapısına doğru gidiyoruz. Orayı da bir göstereceğiz size. Eskiden buradan direkt İstanbul'a gidiliyormuş.
Damat Ali Paşa'nın türbesi. Gel bakalım içeri.
Hi. Bunlar satılık mı acaba? Satılık mı? Ama bunları alasım geldi hepsini benim. Caner'e mi hediye etsem ya? Şu dünya haritasını Caner'e hediye edeyim. How much?
With frame it's 3,400 dinar, and without frame it's 1,600 dinar.
106,000.
1,600.
1600 dinar.
Yeah, without frame. With frame it's 3,700.
Yani diyor ki 1600 diyor. 1600 dinar. Bizde de 400 TL falan ucuz. Ucuz ama almışken olur mu?
Şuradan para çevirmemiz lazım ama.
Sence hangisi en güzeli?
Ya hepsi güzel de şu an öyle bir paramız yok.
This one how much?
4,700 dinar or 40 euros. 40.
40 euros.
Yeah.
Without what? 40 euros.
40 euro. 40 euro.
This is 40.
Okay. 40 euros.
40 euro işte.
1200 lira. Melih Gökçek'in yerine geldik. Burayı Melih Gökçek 1800'lü yıllarda yaptırmış. Evet arkadaşlar, şimdi kapılara geldik.
İki tane kapısı var arkadaşlar. Bu kapılardan ikisi de İstanbul Kapısı diye geçiyormuş. Çünkü bu kapıdan çıkan insanlar böyle yıllar öncesinden bu kapıdan doğru İstanbul'a doğru yol aldığı için bu kapıya İstanbul Kapısı demişler. Bütün savaş zamanlarında falan kullanılan bir kapıymış.
Yani şu anda arkamızda kalan kapı giriş kapısı İstanbul'un anladığım kadarıyla.
Bu da diğer ikinci kapısıymış.
Şimdi göstereceğimiz kapı da çıkış kapısı. O zamanlarda İstanbul'a bu güzergahtan gidiliyormuş. Yani oradan gelip Belgrad'da şu güzergahtan İstanbul'a doğru yol alıyorlarmış.
Buradan
Bu bilgi de bir yerde dursun. Evet arkadaşlar, buradaki gördüğümüz heykel bir heykeltıraşın Fransızlara olan armağanıymış.
Euro ver bana, euro.
<laughs>
Siz de mi vedalaşamadınız burayla?
Ya ben 40 dakika 50 dakikada çocukları alışveriş merkezinin içinde bekliyorum, dışında bekliyorum. Gelmeden kızım ben de bu tarafa doğru geldim.
<laughs>
How much?
1000 dinar.
1000 dinar.
9 euro. Yalnız burası şeyden daha pahalı.
9 euro.
270 lira falan.
Evet.
Evet.
Orkiden şeyler.
Makedonya'dan pahalı biraz.
Pahalı.
Starbucks'a geldik.
Sorry,
Sen ne içeceksin?
White Mocha Ice.
White Mocha Ice. White Mocha Hot.
Size? Size?
Side tall.
One hot, one ice.
Yes.
Hot mı dedin sen? Sen.
One hot, one cold.
Name on ice.
Yes, one ice, one cold.
Name?
Mesut?
Anything else?
No.
Yeah, thank
No.
No? Aa.
760.
O zaman iptal. Alıyor muyuz?
Euro.
Boş ver, almıyoruz. Ben oradan alıyorsun. Şu an yok ya. Thanks. No. Evet arkadaşlar, şimdi Starbucks'a gittik. Starbucks'ta şöyle bir fiyatlara baktık. White Mocha'lar, Grande boyları 400 dinar. Yani Türkiye fiyatıyla 100 lira falan. Ancak uygulama üzerinden ödeme kabul etmiyorlar. Onu belirtmek isterim. Biz uygulama üzerinden aldık, almaya çalıştık. Ancak dedi ki burada uygulama geçmiyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir genel sokaklarına girdik şimdi Belgrad'ın caddelerine girdik. Bayağı kalabalık. Yani şimdiki gittiğimiz Balkan ülkelerinin içerisinde herhalde en kalabalığı ve en güzeli.
<laughs> En güzeli.
Hani gerçekten o büyüklüğü şu anda hissediyorsun buradaki insan kalabalığından da. Ya zaten Sırbistan'ın yarısı burada yaşıyormuş. Yani 2 milyon nüfusu var dediler Belgrad'ın ama zaten merkeze de baktığınızda 3-4 tane cadde var. Dolayısıyla bu yoğunluğu fark etmek çok kolay. Yani yine de burası da bir Taksim havası var ama tabii ki buranın binalarının mimari falan çok daha güzel. Yani
Her yer heykel arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde. Binaların üstlerinde özellikle bolca heykel var. Şehrin içinde şairlerin heykelleri var.
Belgrad'ın caddesi bayağı hem büyük, geniş. Zaten araba yok burada. Araba girmeyen bir cadde. Çok da temiz ayrıca, değil mi?
Evet. Solda bir tane kitapçı gibi bir yer var. Sahaf ya da kitapçı.
Biz buraya tekrar akşamdan bir daha geleceğiz arkadaşlar. Yemek yedikten sonra buradan otele geçeceğiz saat 7'de. Şu an saat kaç mesela?
Şu an saat 6 olması lazım, bakalım.
6 civarı muhtemelen.
17.41.
17.41.
17.41, 6'ya çeyrek var. 7'de biz hareket edeceğiz buradan. Ama ara sokakları muhteşem. Kafeler, sürekli oturulup bir şeyler yenip içilebilecek küçük küçük kafeler var.
Bizdeki gibi pasaj gibi yerleri var. Oralarda da yine küçük kafe tarzı mekanları var. İnanılmaz güzel. Bayıldık biz sokaklarına.
Normalde aslında buraya gelmişken bir Tesla Müzesi'ne de gitmek gerekiyor ama saat bakımından bize uymuyor. Aslında gitmeyi çok istiyorduk ama Tesla Müzesi'ne gidemeyeceğiz. Ama muhtemelen bizim turdan giden arkadaşlar olacak. Eğer oradan videolar, fotoğraflar varsa eklemeye çalışırım. Yoksa Tesla Müzesi şu anlık bizim için hayal oldu. Çünkü vakit çok az ya. Yani dediğim gibi Belgrad'a böyle bir bayağı bir geniş zamanda gelmek gerekiyor. Ben vallahi hiç izlemedim videoları falan. Hani işin büyüsü kaçmasın diye ben çok izlemiyorum gideceğim yerleri. Buraya da izlemeden geldim. Ön yargı oluşmasın diye. Ama bu kadar büyük, bu kadar gelişmiş beklemiyordum ben işin açıkçası. Yani hem mimariyi korumuşlar hem de gelişmişlik olarak yüksek. Aslında tam bir Avrupa şehri olmuş. Yani Balkan turunu katılacaksınız ya da Balkanlarda bir ülkeye gidecekseniz kesinlikle Belgrad'ı bir görmek gerekiyor arkadaşlar. İnşallah sizler de bir gün buralara gelirsiniz diyelim. İnşallah daha iyi yerlere de gidersiniz. Arkadaşlar Adidas mağazasına geldik. Burada da bakalım fiyatlara. Mesela bu şöyle etiketine bakalım. Yazmıyor. Niye yazmıyor? Bunu yazmıyor. Başka bakalım. Şunu mesela bakmıştık. 16.000 dinar. Yani 4.000 lira arkadaşlar. Bu ayakkabı. Mesela 14.300 diyor dinar. Yani bu da 3500 Türk lirası falan.
Renk olarak şurada çok tatlı duruyor.
Şöyle bir bayan ayakkabısı, bu da 16.700 yani 4200-4300 lira falan. Yani Türkiye'deki fiyatlarla aynı anladığım kadarıyla.
7000 olabilir, evet.
Muhtemelen bu da aynısının farklı rengi. Evet.
O da onun aynısı model olarak da. Bir de şu model
%20 indirimliymiş.
7192 bu da.
Şöyle bir dışarıdan göster.
Sensin.
Bu da ortalama 1700 lira falan.
Beyaz.
Şu güzel. Bu da 10.000 dinar, yani bu da 2500 lira.
Çok tatlı ayakkabılar. 11.994. Aslında Türkiye'deki fiyatlarla aynı hemen hemen.
1500 lira. Hemen hemen aynı. Tax free kısmını kullanabilirseniz bayağı uyguna gelir. Ama şu an biz buradan çıkış yapmayacağımız için tax free'yi kullanamayacağız. Yani önümüze panda çıktı. Şişme ama. Arkadan hava alıyor.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Şöyle güzel çalıyorlar ha.
All I want is a good guy. My expectations fall too high. Try my best, what can I say? All I have is myself at the end of the day.
Güzel bir sokak müziği.
Shouldn't that be enough for me? Oh, and I miss the days when I was young and I told the perfect guy will came and find me. Now happy even after it don't came so easily. All I want is love that lasts. Is all I want, too much to ask. Is it something wrong with me? All I want is a good guy, and my expectations are too high. Try my best, what can I say? All I have is myself at the end of the day. And I
Oturup sabaha kadar dinlerim. Bayağı da hasılat toplamıştı. <laughs> Ama hak ediyor. Belgrad'ın caddeleri de bu şekilde arkadaşlar.
Yani bayağı canlı. Ben hiç bu kadar hareketli beklemiyordum ve gerçekten yani bize rehber diyordu, kaliteyi hissedeceksiniz diyordu.
Çok güzel. Evet.
O kültürü, o şeyi falan hissedeceksiniz diyordu. Gerçekten yani hissettik. Sırbistan'ın mesela tarihinden, şeylerinden falan biraz bahsetti. Okumaya çok önem veriyorlarmış. Yani eğitime inanılmaz önem veriyorlarmış. Söylediklerine göre, anlatılanlara göre.
Ders kitaplarının yarısından fazlasını, yani %51'ini bilmeyen geçemiyormuş.
2 alamıyormuş arkadaşlar. 5 üzerinden 2 alamıyormuş.
Evet.
Yüzde yani geçer not alamıyormuş.
5 üzerinden, evet.
Kaldı ki 5 almak için ne yapmak lazım? Onu da size bırakıyoruz.
<laughs> Kitabın %51'ini ezberlemesi gerekiyor ve biliyor olması gerekiyormuş.
Yani caddeleri gerçekten bu kadar insan gidip gelmesine rağmen pırıl pırıl. Yani ben öyle çok fazla bir şey görmedim.
Evet.
Onun haricinde mesela burada dilenciye de çok rastlamadım. Üsküp'te çok fazla vardı. Biz size belki göstermedik ama Üsküp'te bayağı dilenci, homeless vardı.
Ve sokaklarında çok fazla handmade yapılmış resimler bulunuyor.
Evet, hepsi böyle sanat.
Şurayı da gösterelim istersen. Cam boyamalar var arkadaşlar. Bunlar cam üzerine boyamalar.
Pahalıymış ama. 20 euro, 10 euro.
30 euro. Şöyle tuval üzerine boyamışlar.
10 euro gerçi 300 lira ama
MDF üzerine boyamalar var.
güzel. Burada daha büyükleri var arkadaşlar. 300 euro. Yani 900 bin lira. Aslında evine mesela şöyle baktığında şey değil. Yani evinde mesela boş bir yerin var. Oraya bir tane tablo koyacaksın. Her halükarda oraya yani bir 1000-2000 liralık bir yer ayıracaksın.
Evet.
Bunlar tercih edilebilir. Çünkü gerçekten güzel görünüyorlar. Değişik görünüyorlar yani. Değil mi mesela şunlar?
Evet, bunlar da handmade.
Bunların paraları yazmıyor ama ücretleri.
Ücretleri yazmıyor. Tuval üzerine boyamışlar bunları da. Muhtemelen akrilik boya arkadaşlar.
Evet, detayları aldınız.
<laughs>
Ben o kadar anlamıyorum. Ben güzel mi değil mi onu söylüyorum arkadaşlar. Ben sizdenim. Ben halkım.
Ve evet.
Ben güzel mi değil mi diyorum. Sanat toplum içindir.
<laughs>
<laughs> İnsan da bitmiyor harbiden. Yani mesela Taksim'de bir yere kadar mesela böyle kalabalık ama bir yerden sonra o kalabalık o kadar yok. Ama burada yani her yer kalabalık ya.
Çekelim istersen bu binayı. Oldukça güzel görünüyor.
Bayıldık, bayıldık. Bayıldık, bayıldık.
Evet arkadaşlar.
Şimdi o
Her yer tıka basa dolu. Yani Ohrid'de bayağı sıkılmıştık şeyde.
burada hayat var.
İnsan yok diye, hayat yok diye. Burada da
Çok güzel binalar var yine. Hepsi birbirinden güzel.
yani burada da insan bol. Nereye gitsen insan. Bu kadar çok insan olmasına rağmen şehrin bozulmamış olması çok fazla.
Evet, pırıl pırıl her yer.
Değil mi? Yani mesela İstanbul'a kalabalık.
Evet.
Burası da kalabalık.
Burası da kalabalık ama burada farklı bir güzellik var.
Ama mesela şurası tam bir Taksim meydanı değil mi ya? Tam bir Taksim meydanı ya. Burayı da detay çekimi alacağız arkadaşlar. Şöyle bir yürüyerek bizle beraber bir görün.
O kadar güzel şeyler var ki hangi birini çekelim?
Orada da ne yapıyorlar? Fotoğraf topla gösteri yapıyor arkadaşlar. Sırplar futboldan anlar mıymış? Orayı da gösterelim size.
Otobüsler geçiyor, elektrikli otobüsler. Onları izliyoruz bir yandan.
Siz görmüyorsunuz tabii. Şöyle ufaktan sizlere de gösterelim.
Bir yandan da böyle top oynayan çocuklar var.
Burada bir minyatür kale kurmuşlar. Ana baba günü burası. Yavaştan otobüse doğru gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Bir alt caddedeyiz. Yani o üstteki caddenin orası üniversite caddesi miydi?
Müzikleri. Evet.
Üniversite caddesinin bir alt caddesi. Burası da Konsolosluklar Caddesi. Buradaki otobüsler arkadaşlar ücretsizmiş. Yani istediğiniz otobüse binip gidebiliyorsunuz. Toplu taşıma burada ücretsiz Sırbistan'da. Ama bize anlatılanlara göre kalabalık olduğu için hırsızlık olayları falan oluyormuş. O yüzden de taksiyle gitmeye çalışın. Bir yerden bir yere dedi ama yani <laughs> Allah biz de İstanbul'dan geliyoruz hacı. <laughs> Alışkınız biraz. Çok da yoğun görünmüyor benim gördüğüm kadarıyla. Bir de şu tarz bir otobüsler var arkadaşlar. Elektrikli otobüsler. Hani zaten yukarıdaki telleri de görmüşsünüzdür. Altı tekerlekli. Üstünde elektrik var. Trolleybus mu diyorlardı bunlara? Ne diyorlardı tam hatırlamıyorum ama o tarz bir otobüsler. KFC de var arkadaşlar. Hani ben ne yiyeceğim diye düşünmeyin. Antep sofrasından Adana sofrasına her şey var Sırbistan'da. Dediğim gibi burası konsolosluklar olduğu için bu herhangi bir konsolosluk da olabilir ama Sırp bayrakları var. O yüzden konsolosluk değil bu belli ki. Şöyle şuraya bakalım. Burada bir park var. Şöyle bir Park arkadaşlar. Yani fena değil, şehrin içerisinde. Yani orta büyüklükte diyebileceğim bir park. Hatta park öbür tarafa doğru biraz uzuyor gördüğüm kadarıyla. Bizim tur otobüsü de durdu şurada. Hatta bizimkiler de gidiyor oraya doğru. Doğaçlama bulduk. <laughs> Hiç böyle kasmadık otobüsü bulacağız mı bulmayacağız mı diye. Sanki yıllardır buralıyız. İki tane caddesi var zaten. Bir yukarıda bir aşağıda. Bizim rehber de orada. Neyse otobüste duracağıma burada dururum. Diğer tur otobüsleri de burada. Parkın girişi de buradaymış arkadaşlar.